Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte 6. sınıf Hız Yayınları Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. 2,8 3,7 ile toplandığında ne olur sonuç? Şimdi burada virgüller alt alta da gelmiş değil mi? 2 tam onda 8 ile 3 tam onda 7'yi toplayacağız. 8 7 daha ne yapıyor? 15. 15'in 5'i. Elde var 1. Virgül aynen aşağıya indir. O elde 7 istersen buraya yaz. O zaman ne oldu? 3, 2 daha 5, 1 de elde 6. 6,5 doğru cevap C seçeneği olmalı. 19 tam onda 3 artı 5 tam %92 işleminin sonucu kaçtır? Burada virgüller alt alta gelecek şekilde yazacağız öncelikle. 19,3 sonra da 5,92. Hocam şurası boş kaldı. Hemen oraya 0 yazabilirsin. Ve şimdi bunları ne yapacağız? Toplayacağız. Tamam. Şimdi 2 0 daha 2. 9 3 daha 12. Bir elde var. 9, 5 daha 14. Bir elde olduğu için 15. 15'in 5'i yine bir elde var. 1 1 daha 2. 25 tam %22. Doğru cevap B seçeneği olmalı. 4 tam %28 eksi 1 tam %45 işleminin sonucu kaçtır denilmiş. Şimdi burada virgüller alt alta gelecek şekilde öncelikle yazacağız. Şimdi 4,28'den 1,45'i ne yapacağım? Çıkaracağım. Tamam. Şimdi 8'den 5 çıkarsa 3. 12'den 4 çıkarsa 8. 3'ten 1 çıkarsa 2. 2,83 yaptı. Doğru cevap D seçeneği olmalı. 24 tam onda 5 eksi 16 tam %84 işleminin sonucu sorulmuş. Yine virgüller alt alta gelecek şekilde yazmalıyız. 24 tam onda 5, 16,84. Tamam. Burada boş olan yere 0 yazıyoruz hemen. 10'dan 4 çıktı. 6. Burada 4 kaldı. 4'ten 8 çıkmaz. 10'luk alırım. 14'ten 8 çıktı. 6. Burada 3 kaldı. 3'ten 6 çıkmaz. 10'luk alırım. 13'ten 6 çıktığında 7. 1'den 1 çıktığında da 0. 7,66. Doğru cevap A seçeneği. 37 tam binde 842 artı 25 tam %45 eksi 17 tam %98 işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle böyle bir toplama işlemini ve çıkarma işlemini bir arada gördüğümüzde soldan sağa doğru hareket edebilmeliyiz. Yani burada öncelikle şu toplama işlemini yapacağım. Virgüller alt alta gelecek şekilde hemen yazıyorum. 37,842, diğeri de 25,45. Tamam.
Şimdi bunları toplayalım. Burada şu boşluğa 0 yazabilirsin. 2 0 daha 2, 4 5 daha 9, 8 4 daha 12, elde var 1, 7 5 daha 12, bir elde 13, elde var 1, 3 2 daha 5, bir elde 6, 63 tam binde 292 yaptı. Bundan da 17,98'i çıkaracağım. Bak şimdi hemen direkt burada da yapabilirim onu. 17,98 virgüller alt alta gelecek şekilde böyle yazdım. Şimdi şu boş olan yere 0 yazabilirim. 2'den 0 çıktı 2, 9'dan 8 çıktı 1, 12'den 9 çıktı 3. Burada 2 kaldı. 12'den 7'yi çıkarmak istiyorum. 12'den 7'yi çıkardığımda 5, virgül aynen aşağı indirdim bu arada. Burada 5 kaldı. 5'ten 1'i çıkarırsam 4. O zaman 45,312 olarak buluyorum. Yani 45'ten binde 312, doğru cevap D seçeneği. Yukarıdaki panoya üzerinde ondalık gösterimlerin yazılı olduğu kartlar takılmıştır. Bu ondalık gösterimlerin en büyük olanından en küçük olanı çıkarılırsa fark kaç olur? Şimdi burada en büyük ve en küçüğü belirlemek için şurada en sağa bir tane 0 ekliyorum. Böyle bir şey yapabilirim. Çünkü 10'da 9 demekle %90 demek aslında denk kesirler oluyor. Yani bu yüzden böyle en sağa 0 ekleyebilirim. Ve bu şekilde 0,90 en büyüğü olmuş oluyor. 0,03 de en küçüğü olmuş oluyor. Şimdi 10'dan 3'ü çıkarırsam 7. 8'den 0 çıktı 8. 0'ı da aynen aşağı indirdim. 0 tam %87. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki toplama işlemine göre kare ve üçgen sembollerinin yerine gelecek rakamların toplamı kaçtır denilmiş. Ya şimdi burada şöyle bir şey var aslında. 7 ile neyi toplarsan 3 yapar. 3 değil aslında bu 13. Neden? Çünkü hani 7'nin üzerine bir şeyler ekleyeceksin. O zaman şöyle düşünebilirsin. 13'ten 7'yi çıkarırsan orada üçgen yerine ne gelmesi gerekir? 6 gelmesi gerekir. Yani burada üçgen yerine kesinlikle ne gelecek? 6 gelecek. Tamam. Sonra devam ediyorum. Bak şimdi bir elde var ya 5, 3 daha 8. Bir elde 9. Tamam. Burayı da hallettik. Sonra burada 8'de bir şey toplamışım, 7 yapmış. Bu 7 değildir. 17'dir. Yani o zaman ben burada ne yapmam lazım? 17'den 8'i çıkarırsam geriye 9 kalıyor. O zaman şuranın ne olduğunu söyleyebilirim. 9 olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten 9'da 8'i toplarsam 17. Elde 1 var. 4 1 daha 5, bir elde 6. Gerçekten doğru oldu. O zaman burada neyle neyi toplarsak ne olur diye düşünebilirsin. Tamam mı? Yani burada hani eldeli bir şeyler olduğunu da görmen, düşünmen gerekiyor.
Ve burada artık bu rakamların toplamı ne olmuş olacak? 9 ile 6'yı toplarsak 15 yapmış olacak. Doğru cevap C seçeneği. 67 tam binde 894 sayısının 65 tam onda 8 sayısından kaç fazla olduğu hesaplanıyor. Ardından bulunan sonucun 23 tam %45 fazlası hesaplanıyor. Buna göre son durumda elde edilen sonuç kaçtır? Şimdi burada 67 tam 894 sayısının 65,8'den ne kadar fazla olduğunu bulmak için aradaki farka bakmak lazım. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazacağım. 67 tam binde 894. Diğerine 65 tam onda 8. Hatta en sağına şöyle sıfırları da eklersen aradaki farkı şöyle buluruz. 4, 9, 0, 7'den 5 çıktı 2. O zaman 2,094. Bunun 23,45 fazlası deniliyor. O zaman hemen şuraya 23,45'i yazıyorum ve toplayacağım. Burada 4, aynen aşağı indirdim. 9, 5 daha 14, elde var 1. 4 bir elde olduğu için 5, 2, 3 daha 5. Ne oldu? 25,544 oldu. Doğru cevap A seçeneği. Bir manav pazartesi günü 47 tam onda 6 kilogram, salı günü 39 tam onda 7 kilogram domates satmış. Bu manav 2 günde toplam kaç kilo domates satmış deniliyor. İkisini virgüller alt alta gelecek şekilde toplayacağım. 47,6 ile 39,7'yi toplamalıyız. Tamam. 7, 6 daha 13. Elde var 1. 7, 9 daha 16. Bir elde 17. Yine elde var 1. 4, 3 daha 7. Bir elde 8. Yani 87,3 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Osman kırtasiyeden aşağıda fiyatları verilen kalem ve defterden birer adet satın almıştır. Osman bu iki ürün için toplam kaç lira ödemiştir? İkisini toplayacağız. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazalım. 8,45 ile 6,95'i topluyoruz. Tamam. 5, 5 daha 10. Elde var 1. 9, 4 daha 13. Bir elde 14. Elde var yine 1. 8, 6 daha 14. Bir elde 15. O zaman ne oldu? 15,40. 15,4 diye de yazabilirsiniz. En sağdaki sıfır atılabilir. Doğru cevap B seçeneği olmalı. Koşu yarışmasına katılacak olan Okan ve Canan her gün koşu parkurunda antrenman yapmaktadır. Okan bir turu 14,53 saniyede koşarken Canan Okan'dan 1,82 saniye daha kısa sürede bir turu tamamlamaktadır.
Canan bir turu kaç saniyede koşmaktadır? Şimdi daha kısa sürede tamamladığı için 14,53'ten 1,82'yi çıkarmalıyız. 14,53 eksi diyeceğim. 1,82. Bak virgüller alt alta gelecek şekilde yazdım ve çıkaracağım. 3'ten 2 çıktı 1. 5'ten 8 çıkmaz, 10'luk aldım. 15'ten 8 çıktı 7. Burada 3 kaldı. 3'ten 1 çıktığında 2. O zaman 12,71 doğru cevap C seçeneği. Aslan'ın bakkaldan 14,85 TL'lik alışveriş yapmıştır. Buna göre bu bakkala 20 TL veren Aslan'ın kaç lira para üstü alacaktır? Şimdi 20 lira demek aslında 20,00 demek. Tamam. Yani böyle yazabilirsin. 20 lira demek 20,00 diye yazılabilir. Yani 20 lira 0 kuruş gibisinden. O zaman 14,85'i buradan çıkaracak olursam, şimdi burada 10'dan 5 çıktı. Ne kaldı? 10'dan 5 çıktığında 5. Burada 9 var. 9'dan 8 çıktı. Ya bu da şöyle oluyor aslında. Şimdi sen buraya onluk verebilmek için önce buralara onluk vermen lazım. Tamam mı? Buradan bir onluk verdin diyelim. Sonra buradan buraya bir onluk verirsen burada artık ne kalacak? 9. Buradan buraya bir onluk verirsen burada ne kalacak? 9. Burada ne olacak? 10. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 8 çıktı 1. 9'dan 4 çıktı 5. 1'den 1 çıktı 0. 5,15 doğru cevap C seçeneği olmalı. Ahmet bir elma ve bir karpuzun kütlelerini şekildeki gibi ölçüyor. Buna göre karpuzun kütlesi elmanın kütlesinden kaç kilogram fazladır denilmiş. Tamam, aradaki farka bakacağız. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazalım. 4,16'dan 0,3'ü çıkarıyorum. Tabi burada virgüllerin alt alta gelmesine dikkat ediyoruz ve şuraya bir 0 koyabiliriz. 6'dan 0 çıktı 6. 1'den 3 çıkmaz. Bir onluk veriyorum. O zaman burada 3 kalıyor. Burası da 11 oluyor artık. 11'den 3 çıktığında 8. 3'ten 0 çıktığında 3. 3,86. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki görselde Tuğçe ve kardeşi Sami'nin boyları verilmiştir. Buna göre Tuğçe'nin boyu kardeşi Sami'nin boyundan kaç metre daha fazladır? Şimdi aradaki farka bakacağız. 1,7'den 1,39'u çıkarmalıyım. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazdım. Şimdi şu 9'un üzerinde bir şey yok ya. O zaman oraya ne yazıyorum? 0 yazıyorum. Şimdi 0'dan 9 çıkmaz. Bir onluk verirsem burası 10 oluyor. Burası 6 oluyor. O zaman 10'dan 9 çıktı 1, 6'dan 3 çıktı 3, 1'den 1 çıktı 0. O zaman 0,31 doğru cevap B seçeneği. Bir bidonda 9,6 litre benzin vardır. Bu benzinin bir kısmını arabasının deposuna dolduran İlhami geriye bidonda 3,72 litre benzin kaldığını hesaplamıştır. Buna göre İlhami bidondaki benzinin kaç litresini arabasına koymuştur deniliyor. Ya bak şimdi şöyle.
Burada bir eksilen var mı? Var. Bir de çıkan var mı? Evet var. Kalan var mı? Evet, kalan da var. Şimdi böyle olduğunda aslında şey yapabilirsin böyle çok basit bir şekilde. Ya 10'dan bir sayıyı çıkarmışsın. Geriye 3 kalmış olsun. O zaman ne olur aslında? 7'dir değil mi o çıkan sayı? O zaman 10'dan 3'ü çıkararak aslında bunu bulduğumuzu fark etmişsindir. Yani burada o zaman ben 9,6'dan yani eksilenden o kalanı çıkarmam gerekiyor. Tamam, yapayım bunu. 9,6'dan 3,72'yi çıkaracağım. Tabi burada hemen şu kısma 0'ı yazdım. 0'dan 2 çıkmaz. Bir onluk veriyorum. O zaman ne oluyor? 10'dan 2 çıktığında 8 kalıyor. Burada 5 var. 5'ten 7 çıkmaz. O zaman bir onluk veriyorum. 15 oldu. 15'ten 7 çıktığında 8. Burada 8 kaldı zaten. 8'den 3 çıktığında 5. 5,88 doğru cevap D seçeneği olmalı. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.